Arkadaşlar, Oyun Bura kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG'de bedava uç nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar, en yukarıda kupa şeyi var. Kupa yolu. Oradan tabi sizde bonus challenge olmayacak. Çünkü arkadaşlar Speedy VPN'den bağlanmalısınız. Aşağı yukarıdan göstereyim. Arkadaşlar, Speedy VPN Endonezya ve Jakarta'ya bağlanmanız lazım. Yani Endonezya'ya bağlanırsanız bonus challenge size de gelecek. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bonus challenge'da maç yaparak puan alıyorsunuz. Puanla da uç ve hediye ve kupa alabilirsiniz. Şimdi size onu göstereceğim. Şurada arkadaşlar ödül al var. Şimdi ödül ala girelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi o puanlarla mesela burada 1000 puanla 100 uç alabilirsiniz. Tabi uç alınca nereye gelecek? Mesaj kutusuna gelecek. Böyle 300 uç alabilirsiniz. Mesela kaç puan istiyor? 3000 puanı 300 uç alabilirsiniz. Tabi şu an benim uçum yok. Ve puan alabilirsiniz. Arkadaşlar, buradan mesela bilet alabilirsiniz. Bilette de maç yapıp sonra uç alabilirsiniz. Öyle bir etkinlik var yani. Buradan arkadaşlar hemen göstereyim. Mesela bu ambar maçında 9.ya 400 puan, 8.ye 450, 7.ye 500 gitgide ilerliyor. Mesela birinciye de 1500 puan veriyor. O 1500 puanı da uç alabilirsiniz. Şu aşağıda ödül al diyorsunuz. Sonra oradan puanla uç alabiliyorsunuz. Hemen nereye geldiğini göstereyim. Şu mesaj kutusuna gidiyorsunuz. Arkadaşlar, buradan sistem basıyorsunuz. Sistemden de orada 100 uç gösteriyor. Oradan alabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi Speedy VPN'i indirmeniz lazım. Oradan Endonezya'ya bağlanıyorsunuz ve bonus challenge oluyor. Biraz beklemeniz lazım. Çünkü oyunun güncellemesi geliyor. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun.